Özellikle bir takım organizasyonları ile ilgili bir inceleme başlatıldı. İçişleri Bakanlığı tarafından müfettişler gönderildi ve onlar incelemelerini yapıyorlar. Belediyelerin, kamu idarelerinin denetimi söz konusu burada. Özellikle hem Sayıştay denetimine tabidirler hem de İçişleri Bakanlığı'nın müfettişlerinin denetimine tabidirler. Burada denetimden çekinmeye gerek yok. Eğer bir eksiğiniz, bir kusurunuz varsa telaşlanırsınız. Ama burada bir eksiğiniz yoksa müfettişin özellikle araştırmak istediği konularla ilgili olarak cevaplarınızı verirseniz zaten bir telaşınıza gerek yok. Yani burada bir suçluluk telaşında bulunmamak gerekir. Özellikle yargıyla ilgili cümleler kurarken de haddi aşmamak gerekir. Yani yargı tacizi ne demek? Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti. Anayasamızın 138. maddesi yargı bağımsız ve tarafsızdır. Yargı hiç kimseden talimat almaz ve hiçbir talimatı da dikkate almaz. Dolayısıyla bağımsız ve tarafsız yargının başlatmış olduğu soruşturmaları yargı tacizi şeklinde değerlendirmek şuursuz bir harekettir. Özellikle belli sorumluluk makamında olan kişilerin, kamu yöneticilerinin, belediye başkanlarının yargıyla ilgili cümleleri sarf ederken çok dikkatli olması lazım. 25 bin hakim ve savcımız var. Yargının yapmış olduğu işlemler noktasında siz eğer yargı tacizi burada haksızca üzerimize geliyorlar şeklindeki cümleleri sarf ederseniz demek ki gizlediğiniz bir şey mi var acaba der kamuoyu. Onun için tabii yani burada hukukun üstünlüğü endeksiyle ilgili olarak değerlendirme yapmak, Türkiye ile ilgili olarak böyle bir değerlendirme yapmak bir belediye başkanının haddi de değil, hakkı da değil. O endekslerin nerede hazırlandığını biz çok iyi biliyoruz. Hukuka güven endeksi Amerika Birleşik Devletleri'nde hazırlanıyor. Dünya Adalet Projesi adı altında bir de dernek tarafından hazırlanan bir endeks. Dünya Adalet Projesi Derneği'ni de kuran eski Amerika Birleşik Devletleri Barolar Birliği Başkanı ve objektif kriterlere dayanmayan, hiçbir bilimsel temeli olmayan, hiçbir Türkiye gerçekleriyle hiçbir alakası olmayan değerlendirmeler bunlar. Burada o endekse baktığımız zaman Türkiye'nin üzerinde gösterilen o ülkeler, demokrasi bile yok onlarda. Serbest seçimler yok. Ve bu endeksi yapan Dünya Adalet Projesi Derneği'nin gelirleri nereden diye bakıyoruz. İnternete girin, Dünya Adalet Projesi diye girdiğiniz zaman birinci bağışçı Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı. İkinci bağışçı, üçüncü bağışçı, en fazla bağış yapanlar listede en yüksekler. Şimdi değerli arkadaşlar, böyle masa başında hazırlanmış, Bilimsel değeri olmayan, sırf Türkiye'yi karalamaya yönelik bu tür endeksleri öne alarak, adeta onların Türkiye'de sözcülüğünü yaparak Türk yargısını bağımsız olmamakla, Türkiye'de hukuka güven olmamakla suçlamak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne büyük bir haksızlıktır. Hele hele ihtilal dönemlerinde böyle bir yargı yoktu. Yargı bu kadar, o zamanki kadar dibe düşmemişti gibi şey söylemek haddi tamamen aşmaktır. Bunu kabul etmek mümkün değildir. 27 Mayıs yargısı, 28 Şubat yargısı, 12 Eylül yargısı. Yani o dönemlerle kıyaslıyor ve o kadar dibe düşmemişti diyor. Bu Yassıada yargısını özlemektir. Yargı kimsenin arka bahçesi değildir. 15 Temmuz'da bu ülkenin yargı teşkilatı milletiyle beraber bir kahramanlık gösterdi. Aradaki fark budur. Milletin yargısıdır, kimsenin arka bahçesi değildir. Türkiye'de yargının, hukuka güvenin, o şimdi buradan isimlerini saymıyorum o ülkelerin. O listeye bakın, internette bulursunuz. O ülkelerin nasıl altında olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne inanmamaktır. Türk milletine hakarettir. 25 bin hakim ve savcımıza hakarettir. Biz buna müsaade edemeyiz. Bu Dünya Basın Özgürlüğü Endeksi. İsrail Türkiye'den öndeymiş basın özgürlüğünde. Ya insaf, 7 Ekim'den bu yana 170 gazeteciyi öldüren İsrail değil mi? Nasıl Türkiye'nin üzerinde gösterebilirsiniz basın özgürlüğünde? Böyle saçma sapan endekslerle ülkemizi karalatmayız. Karalamak isteyenlerle de bu millet her zaman hesaplaşır. Evet.